Sevgili çocuklar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle vermiş olduğum matematik ödevini hep beraber yapalım. Ekrana yansıtmakla başlayayım. Şimdi matematik kitabından sayfa 13'ü hep beraber kontrol edelim çocuklar. Eğer bir yanlışınız varsa silip düzeltiyorsunuz. Şimdi doğal sayılar birlik ve onluk şeklinde parçalama. Şimdi baktığımızda 84'te 4 kısmına biz birlik diyorduk. 4 birlik var. 8 kısmına da onluk diyorduk. 8 onluk var diyoruz. 8 onluk artı 4 birlik 84 eder çocuklar. Birinci soruyu okuyorum. Verilen sayıları onluk ve birlik olarak yazınız diyor. Şimdi baktığımda verilen sayım neymiş benim? 24. 24'teki 4 birlik kısmına yazılacak. 4 birlik kısmına yazılacak çocuklar. 2 ise onluk kısmına yazılacak. Çünkü bizim birlik kısmımız burasıydı. Onluk kısmımız da burasıydı. 36'ya baktım. 36'da 6 birlik, 3 onluk var çocuklar. 6 birlik, 3 onluk var. 48'de ise burası bizim birlik kısmımızdı. Burası da onluk kısmımızdı. Baktığımızda o zaman 8 birlik, 4 onluk var diyoruz. 29'a baktığımızda birlik kısmımız burası olduğu için 9 birlik, 2 onluk var diyoruz. 86 sayısına bakalım. 6 birlik, 8 onluk var çocuklar. 70'e baktığımızda birlik kısmında 0 olduğu için 0 birlik, 7 onluk var diyoruz. 60 sayısına bakalım. Kaç birlik kaç onluktan oluşuyor? 0 birlik, 0 olduğu için birlik kısmında 0 dedim. 6'da onluk var çocuklar.
90'a bakalım. 0 birlik, 9 onluk var. 7'ye baktığımızda 7 birlik, 0 onluk var. Sadece birlik kısmında 7 olduğu için 7 diyorum. Onluk kısmında bakın hiçbir şey olmadığı için 0 diyorum. 6 birlik, 0 onluk diyorum yine aynı şekilde. 15'e bakalım. 15'te ise 5 birlik, 1 onluk var çocuklar. 58'e bakalım. 8 birlik, 5 onluk var. 67 sayısına bakalım. Birlik kısmında 7 olduğu için 7 birlik, 6 onluk var. 34'e bakalım. 4 birlik, 3 onluk var. 75'e bakalım. 5 birlik, birlik kısmında 5 olduğu için 5 birlik, onluk kısmında da 7 olduğu için 7 onluk var diyor. 96 sayısına bakalım. 6 birlik, 9 onluk var yazıyoruz. 63'e bakalım. 3 birlik, 6 onluk var yazıyoruz. 48 sayısına bakalım. 8 birlik, 4 onluk var çocuklar. 29'a baktığımızda 9 birlik, 2 onluk var. Geldim ikinci soruma. İkinci sorumda böyle şöyle bir şey diyor. Onluk ve birlik olarak verilen sayıları yazınız. Onluk ve birlik olarak verilen sayıları yazalım sizlerle. Şimdi 8 birlik dediği için öncelikle 8 yazıyorum. Daha sonra onluk kısmına 5 onluk dediği için onluk kısmına da 5 yazıyorum çocuklar. Bakın burası neresiydi? Birlik kısmıydı. Bu tarafta onluk kısmıydı. 5 onluk dediği için 5 yazdım. Birlik kısmına da 8 dediği için 8 yazdım. Şimdi diğerine bakalım. 7 onluk 9 birlikten oluşan sayı kaçtır çocuklar? 79 yazalım bakalım. 79, 9 birlik dediği için birlik kısmına 9 yazdım. 7 onluk dediği için onluk kısmına da 7 yazdım.
0 onluk 7 birlikten oluşan sayımız bizim 7 çocuklar. O yüzden 7 yazdım. 6 onluk 0 birlikten oluşan sayımız 60. 60 yazıyoruz. Bakın 0 birlik dediği için birlik kısmına 0, 6 onluk dediği için onluk kısmına da 6 yazdım. 7 onluk 7 birlikten oluşan sayımız 77. 3 onluk 4 birlikten oluşan sayımız 34. 9 onluk 3 birlikten oluşan sayımız 93. 8 onluk 8 birlikten oluşan sayımız 88. 1 onluk 0 birlikten oluşan sayımız 10. 0 onluk 9 birlikten oluşan sayımız bizim 9 çocuklar. 2 onluk 7 birlikten oluşan sayımız 27. Bakın burada dikkat ederseniz tam tersini vermiş. 6 birlik 7 onluk diyor. 76 yazacağız. Bakın görüyorsunuz birlik kısmına 6 yazdım. Onluk kısmına da 7 yazdım. Sayımız bizim 76. 8 birlik 4 onluk diyor. 48 sayımız. 4 onluk dediği için onluk kısmına 4 yazdım. 8 birlik dediği için birlik kısmına da 8 yazdım çocuklar. Geldim 14. sayfaya. Biraz yakınlaştırayım. Üçüncü soruyu okuyorum. Aşağıda istenilen sayıları bulunuz diyor. Şimdi baktığımda 4 onluk 5 birlikten oluşan sayı. Şimdi birlik kısmına 5 yazacağım. 5 birlik diyordu. Onluk kısmına da 4 onluk dediği için 4 yazıyorum. O zaman bizim sayımız kaçmış? 45. 3 birlik ve 7 onluktan oluşan sayı. 3 birlik dediği için çocuklar birlik kısmına ben 3 yazdım. 7 onluk dediği için onluk kısmına da 7 yazdım. 7 birlik ve 3 onluktan oluşan sayı. 7 birlik dediği için birlik kısmına 7 yazdım. 3 onluk dediği için onluk kısmına da 3 yazdım. Sayımız neymiş çocuklar? 37.
8 onluktan oluşan sayı diyor. 8 onluktan oluşan sayı. O zaman onluk kısmına 8 yazdım. 8 onluktan oluşan sayı. Bakalım sayalım onar onar. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Görüyor musunuz? Onar onar 8'e kadar saydım. O zaman bizim sayımız neymiş? 8 onluktan oluşan sayımız 80'miş çocuklar. 6 onluk ve 3 birlikten oluşan sayı. Şimdi 3 birliğe 3 yazıyorum. 6 onluk dediği için onluk kısmına da 6 yazıyorum. Bakın 3 birlik dediği için birlik kısmına 3 yazdım. 6 onluk dediği için onluk kısmına da 6 yazdım. Benim sayım 63'müş çocuklar. 6 onluk ve 6 birlikten oluşan sayı. Birlik kısmına 6 yazıyorum çünkü 6 birlik diyor. Onluk kısmına da 6 yazıyorum, 6 onluk diyor. O zaman sayımız kaçmış çocuklar? 66. Geldim dördüncü soruya. Diyor ki verilen sayılara uygun olarak sayı bloklarını boyayınız diyor. Baktığımda renk seçeyim. Kırmızı seçtim. Ne? Birlik kısmında 3 var çocuklar. Ne demiştik? Birlikler teker teker takılıyordu. O zaman buradan 3 tane boyuyorum 3 olduğu için. 1, 2, 3. 3 tane boyadım. Şimdi onluk kısmında da 2 olduğu için 2 tane de onluk blok boyuyorum. 1, 2. Şimdi baktım 38 diyor. 38. Yazalım 38'i. 38 bizim için daha kolay olur yazarsak. 38'de 8 birlik olduğu için 8 tane boyayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane boyadım. 3 onluk dediği için 1, 2, 3 tane de onluk blok boyadım. Şimdi geldim diğerine. Diğerinde ne diyor? 4 onluk ve 5 birlik. Yazalım önce sayımızı. 5 birlik dediği için birlik kısmına 5 yazdım. 4 onluk dediği için onluk kısmına da 4 yazdım.
Şimdi baktığımda 5 tane birlik. Birlikler teker teker takılıyordu. Buradan 5 tane boyayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane boyadım çocuklar. Şimdi buradan da 4 tane boyayacağım. Çünkü 4 onluk diyor. 1, 2, 3, 4. Sizin için de burada boyalı olan yerleri de açayım tekrardan. Bakın bu şekilde. Bunları bir geri alayım. Ben kendi yaptıklarımı siz de net olarak görün. Şimdi daha net görebilirsiniz. Bakın. Şimdi 3 birlik dediği için 3 tane boyamış. 2 onluk dediği için 2 tane onluk blok boyamış. 38'de 8 tane birlik boyamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 tane de onluk 1, 2, 3 boyamış. 4 onluk 5 birlikten oluşan sayı. 5 tane birlik boyamış. 1, 2, 3, 4, 5. Burada yanlış yapmış. Burada yanlış yapmış. Şöyle olacak. Bunların bir tanesini fazladan boyamış çocuklar. Bu yanlış. Bunu siz boyamıyorsunuz bir tanesini. 5 tane boyamanız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane boyamanız gerekiyor. Çünkü 5 birlik diyor. 4 onluk, 1, 2, 3, 4. 4 tane de onluk boyamanız gerekiyor. Daha net görürsünüz diye böyle açtım. Çünkü ben bilgisayardan olduğu için çok net boyayamıyorum. Şimdi bakalım burada bizim hangi sayımız var? 40 diyor. 40 yazalım öncelikle sizlerle. 40 yazalım. Baktığımda 0 birlik. O yüzden hiç birlik boyamayacağım. 4 tane de onluk. 1, 2, 3, 4. 4 tane de onluk boyadım çocuklar. Daha net görmeniz için buradan açayım. Görüyorsunuz, buraları da boyuyorsunuz. Burada tam olarak boyamamış. Sizler boyuyorsunuz. Beşinci soruyu okuyorum. Aşağıda okunuşu verilen sayılara göre boşlukları doldurunuz diyor. Öncelikle bu okunuşu verilen sayıları biz bir yazalım. 39 diyor. 39'u yazdım çocuklar. 39'u yazdım. 39'da 9 birlik, 3 onluk var. 9 birlik, 3 onluk var. 45, 45'i yazalım.
Kaç onluk var çocuklar? Onluk kısmına baktığımda 4 onluk, 5 birlik var. 4 onluk, 5 birlik var çocuklar. Şimdi diğer sayım 70. 70 yazayım. Sizler daha rahat görün. 70. 70'te ne var? 7 onluk. Onluk kısmında 7 olduğu için 7 onluk, 0 birlik var diyorum. 98. Yazalım sayımızı. 98. 8 birlik, 9 onluk var çocuklar. 9 onluk, bakın onluk kısmında 9, 8 de birlik var. Birlik kısmında da 8 yazdığı için. Aşağıda onluk ve birlik olarak verilen sayıların okunuşlarını yazınız diyor. Şimdi baktığımda 8 birlik 4 onluk. Öncelikle birlik kısmına 8 yazacağım. Onluk kısmı neresiydi? Burasıydı. 4 onluk yazacağım. Burada 4 dediği için 4 yazdım onluk kısmına. Birlik kısmına da 8 dediği için bizim sayımız 48'miş. Şimdi bunun okunuşunu yazalım. 48 görüyor musunuz? Şunu sileyim buradan. 48. Şimdi diğerini yazalım. 6 onluk 7 birlikten oluşan sayı. 7 birlik dediği için birlik kısmına 7, 6 onluk dediği için onluk kısmına da 6 yazdım çocuklar. O zaman bizim sayımız 67 oldu. Yazı ile 67 yazıyoruz. Bakalım 8 onluk 4 birlik diyor. 4 birlik 8 onluk, bizim sayımız 84 oldu çocuklar. Bunu sileyim daha net görün. Çocuklar bugünkü dersimiz bu kadar. Kontrol ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi akşamlar.